Merhaba çocuklar. Bugünkü videomuzda uzunluk ölçme problemlerini işleyeceğiz hep birlikte. Öncelikle problem çözerken problemi dikkatli okumamız gerekiyor. Yani problemi dikkatlice okuyup iyi anlamamız gerekiyor. İkinci olarak problemin bizden istediğini iyi analiz etmemiz gerekiyor. Yani problemde bize hangi bilgiler verilmiş, bizden neyi bulmamızı istiyor, neyi çözmemizi istiyor, hangi problemi çözmemizi istiyor, bunu iyi anlamamız gerekiyor. Üçüncü olarak da çözümü bulup dikkatlice yapmamız ve ardından da yaptığımız işlemleri kontrol etmemiz gerekiyor. Kontrol etmezsek yanlışlarımızı göremeyiz ve problemi yanlış çözmüş olabiliriz. O yüzden mutlaka en son problemi çözdükten sonra kontrol etmeliyiz. Şimdi başlayalım problemlerimize. Birinci problemimizi okuyalım. Pınar atkı örmek için 16 metre ve şapka örmek için 12 metre ip kullanmıştır. Pınar toplam kaç metre ip kullanmıştır? Şimdi Pınar atkı örmek için 16 metrelik bir ip kullanıyor. Öncelikle buraya çizelim. Atkı örmek için kaç metrelik ip kullanıyor? 16 metrelik bir ip kullanıyor. Aynı zamanda şapka örmek için de yine bir ip kullanıyor. Şapka örmek için de 12 metrelik bir ip kullanıyor. Bize diyor ki bizden istediği şey Pınar'ın toplamda kaç metre ip kullandığı. Bunu bulmak için de atkı için harcadığı ip miktarıyla şapka için harcadığı ip miktarını toplamamız gerekiyor. Yani 16 metrelik iple 12 metrelik ipi topladığımızda toplam Pınar'ın kaç metre ip kullandığını bulabiliriz. 6, 2 daha 8, 1, 1 daha 2. Yani Pınar 28 metre ip kullanmıştır diyebiliriz. Kullanmıştır. Şimdi geldik ikinci problemimize. Banu'nun evi ile okulunun arası 48 metredir. Okulu ile kütüphanenin arası 36 metredir. Banu evden okula, oradan kütüphaneye yürüdüğünde kaç metre yürümüş olur? Şimdi öncelikle Banu'nun burada bir evi var değil mi? Evi var. Sonra okulu var. Bir de neyi var? Kütüphane. Kütüphaneye gidiyor bir de.
Daha iyi anlamak için mutlaka bu şekilde çizmeliyiz çocuklar. Şimdi Banu'nun evi ile okulun arası 48 metreymiş. Okulla kütüphanenin arası da 36 metreymiş. Şimdi Banu evden çıkıyormuş. Evden çıkıyormuş ve okula gidiyormuş. Yani evden okula giderken 48 metre yol yürüyormuş Banu. Değil mi? Sonra okuldan çıkıp kütüphaneye yürüyormuş. Ve okulla kütüphane arası da 36 metre. Bizden istediği şey bu toplam yürüdüğü mesafe ne kadardır? Yani toplam kaç metre yürümüştür Banu diyor. O zaman evle okul arasındaki mesafeyi ve okulla kütüphane arasındaki mesafeyi toplarsam toplamda kaç metre yürümüş olduğunu bulabilirim. O zaman 48 artı 36 diyeceğim. 8, 6 daha 14. Elde var 1. 4, 3 daha 7. Bir de elde var 8. 84 metre yürümüştür. Banu 84 metre yürümüştür. Geldik 3. soruya. Bir kulacı 25 santimetre olan kumaştan 3 kulaç aldım. Kaç santimetre kumaş almış oldum? Şimdi kulaç neydi? Serçe parmağımızla baş parmağımız arasındaki mesafeydi. Şimdi bir kulacı şöyle gösterelim mesafeyi. Bir kulacı 25 santimetreymiş. Ve diyor ki bu kumaştan 3 kulaç aldım. Yani bir 25 santimetre daha. Ve üçüncü olarak bir 25 santimetre daha. Toplamda kaç santimetre kumaş aldım diyor. Şimdi ben o zaman bu 3 kulacı da yani 25, 25, 25 üçünü de toplarsam toplamda kaç santimetre kumaş aldığımı bulurum. 25 artı 25 artı 25. Yani aslında 3 kere 25 çarpma işlemiyle söyleyecek olursak. 5, 5 daha 10, bir 5 daha 15. Elde var 1, 2, 2 daha 4, bir 2 daha 6, bir de elde var 7. 75 santimetre kumaş aldım. Evet, devam edelim. Dördüncü soruya geçtik. 60 santimetrelik çubuğa kaç santimetrelik çubuk eklenirse 1 metrelik çubuk elde edilir. Şimdi 1 metre kaç santimdi? 100 santimdi çocuklar. 1 metre 100 santimdi. 100 santimde neydi? 1 metreydi tersten söylemiş olursak. Unutmuyoruz. 1 metre 100 santim. Şimdi benim elimde 60 santimetrelik bir çubuk var. Bana diyor ki daha bunun üstüne kaç santimetrelik çubuk eklersem 1 metrelik çubuk elde ederim. 1 metrelik, yani 1 metre neydi? 100 santimetreydi.
Şimdi 60 santimetre ile 100 santimetre arasında bir fark var değil mi? Bize o farkı bulmamızı istiyor. Yani şu aradaki şu farkın kaç santimetre olduğunu bulmamızı istiyor. Biz fark sözcüğünü duyduğumuzda, yani arada bir fark olduğunda bu farkı bulmak için her zaman hangi işlemi yapıyorduk? Çıkarma işlemini yapıyorduk. Arada bir fark varsa mutlaka çıkarma işlemi yapıyoruz. O zaman ne yapacağız? 1 metreden yani 100 santimetreden 60 santimetreyi çıkararak bu aradaki farkı bulacağız. Yani bu aradaki farkın kaç santimetre olduğunu bulacağız. Ne yapacağız? 100'den 60'ı çıkaracağız. 100'den 60'ı çıkarırsak farkın 40 santimetre olduğunu buluruz. Yani 40 santimetre daha eklenirse buna 40 santimetre, şu aradaki fark 40 santimetreymiş. 40 santimetre daha eklenirse 1 metre yani 100 santimetreye ulaşacak bu çubuk. Geldik 5. soruya. 5 santimetre uzunluğunda 5 şeridi uç uca eklediğimizde şeridin uzunluğu kaç santimetre olur? Şimdi 5 santimetre diyelim buna, 5 santim diyelim. 5 santimetre uzunluğunda 5 tane şeridi uç uca eklememizi istiyor. Bakın hepsi 5 santim. Şöyle bir bakalım, 5 santimetre, 5 santimetre, 5 santimetre ve 5 santimetre. 5 tane 5 santimetreden bahsediyor bize. Diyor ki bu şeridin uzunluğu kaç santimetre olur? O zaman ne yapacağım? 5 tane 5'i sıralı şekilde toplamam gerekiyor. 5, 10 şeklinde. Bunun çarpmadaki en basit yolu neydi? 5 tane 5, yani 5 kere 5. O zaman ben 5 kere 5 işlemini yaparsam 25 santimetre sonucuna ulaşırım. Yani 5 santimetre uzunluğunda 5 şeridi yan yana koyduğumuzda 25 santimetrelik bir şerit elde ederiz. Evet, geldik 6. soruya. Ekrem 25 santimetre boyunda bir fidan ekiyor. Evet, Ekrem şöyle buraya bir fidan yapalım. Çok fidan gibi değil, biraz ağaç gibi oldu ama. Bu fidan 25 santimetre boyundaymış çocuklar. 25 santimetre boyunda bir fidan ekiyor Ekrem. Ve her sene 20 santim uzuyor bu fidan. Her sene 20 santim uzuyor. Diyor ki 3 sene sonra kaç santimetre olur? Yani şöyle düşünelim. Birinci sene 20 santim uzayacak. Santimetre ikinci sene yine 20 santim. Yani uzamışlığın üstüne bir 20 santimetre daha uzayacak. Ve üçüncü senede Yine 20 santimetre uzayacak. Şimdi 25 santimetrenin üzerine birinci senenin sonunda 20 santim uzamış olması gerektiği için 25 santimetre artı 20 santim diyorum birinci senenin sonunda. 5 0 daha 5, 2 2 daha 4. Şimdi o zaman birinci senenin sonunda 45 santim bu fidan. Şimdi ikinci seneye geldiğimde yine 20 santim uzaması gerekiyor. O zaman 45'in üzerine 20 santimetre daha ekliyorum. 5 0 daha 5, 4 2 daha 6. O zaman ikinci senenin sonunda 65 santimetre olacak. Ama benden 3 sene sonrasını istiyor. Yani 3 senenin sonunda o zaman 65'in üzerine bir 20 santim daha koyacağım. 5 0 daha 5, 6 2 daha 8. O zaman 3 senenin sonunda bu fidan 85 santimetre olur diyeceğiz, değil mi? 3 senenin sonunda fidanımız 85 santimetre oluyormuş. Evet. Geldik 7. soruya. Dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğu 6 tane kibrit çöpünün uzunluğudur. Yani 6 tane kibrit çöpünü ard arda dizdiğimizde dikdörtgenin uzun kenarı uzunluğuna eşit oluyor. Şimdi bir tane kibrit çöpünün uzunluğu 3 santimetre olduğuna göre dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir? Şimdi dikdörtgenin uzun kenarı 6 santimetreden 6 tane kibrit çöpünden oluşuyor ve her kibrit çöpü de 3 santimetre. Bakın dikdörtgenin uzun kenarı 6 tane kibrit çöpünden oluşuyor ve her bir kibrit çöpü de 3 santimetre. O zaman her birine 3 santimetre yazarsam ben 3, 3, 3, 6 tane 3'ü toplamam gerekiyor uzun kenarını bulmak için. Bunu kısa yoldan nasıl yaparım? 6 tane 3, yani 6 kere 3 işlemini yaparsam ben uzun kenarın uzunluğunun ne kadar olduğunu bulurum. 6 kere 3 18 santimetredir. O zaman dikdörtgenin uzun kenarı 18 santimetreymiş. Geldik 8. soruya. Kurbağa Pino bir sıçrayışta 4 santimetre zıplamaktadır. Pino 6 sıçrayışta kaç santimetre yol alır? Şimdi birinci sıçrayışta kaç santimetre oluyormuş? 4 santimetre. Kaç kere sıçraması gerekiyor? 6 kere sıçrayacak ve biz onun kaç santimetre olduğunu bulacağız. Birincisi 4 santimetre. Yine ikincisi 4 santimetre. 3, 4 santimetre, 4, yine 4 santimetre. Beşinci sıçrayış yine 4 santimetre ve altıncı sıçrayış 4 santimetre. Buraya üstüne de yazalım daha iyi anlaşılsın diye. Birinci sıçrayış, ikinci sıçrayış, üçüncü sıçrayış, Dördüncü sıçrayış, beşinci sıçrayış ve altıncı sıçrayış. Altıncı sıçrayışın sonunda kaç santimetre yol aldığını soruyor. Her bir sıçrayışta da 4 santim yol alıyor. 4 santim, 4 santim, 4 santim, 4 santim. O zaman 6 tane 4'ü ben arka arkaya toplamam gerekiyor. 4, 8, 12 diye. Bunun en kısa yolu neydi? 6 tane 4 var elimde. O zaman 6 kere 4 işlemini yapacağım. 6 kere 4 24 santimetre eder. O zaman kurbağa Pino 6 santimetre, pardon 24 santimetre yol alır diyeceğiz. Geldik son sorumuza. Masa örtüsünün uzun kenarı 1 metre, kısa kenarı ise 50 santimetredir. O zaman uzun kenarı kısa kenarından kaç santimetre uzundur? Şimdi buraya bir masa örtüsü çizelim. Uzun ki tabi biraz daha düzgün olması gerekiyor. Uzun kenarı 1 metreymiş. Yani 1 metre kaç santimetreye eşitti? 100 santimetreye eşitti. Kısa kenarı ise 50 santimetreymiş. Şuraya yazalım. 50 santimetre. Bize diyor ki uzun kenarı kısa kenarından kaç santimetre uzundur? Şimdi arada bir fark var değil mi? Bize bu farkı bulmamızı istiyor. Ne kadar uzundur, ne kadar kısadır gibi sorular olduğunda biz ne yapacağız? Farkı bulacağız. Farkı bulmak için de her zaman söylediğim gibi çıkarma işlemi yapacağız. Uzun kenardan kısa kenarı çıkaracağız. Uzun kenar kaç santimdi? 100 santimdi. Kısa kenar kaç santimdi? 50 santimdi. O zaman uzun kenardan kısa kenarı çıkarırsam uzun kenarın kısa kenardan ne kadar uzun olduğunu bulurum. Evet, 100'den 50'yi çıkarırsam 50 santimetre olduğunu bulurum cevabın. Uzun kenar kısa kenardan 50 santimetre daha uzundur. Evet, dersimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.